Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Bunu görmek için beklemede kalın. Hazal, hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, o zaman hadi başlayalım.
Ama çok merak ediyorum. Acaba deney ne?
Bunu, bunu görmek için beklemede kal Hazal.
Tamam.
Arkadaşlar, deneyimizin adı zerdeçal ve su. Ha, deneyimiz için malzemelerimiz burada. Zerdeçal ve su. Hazırsanız başlıyoruz. Hazal, hadi dök bakalım. Çok güzel arkadaşlar, bakın her yeri aydınlattı. Çok güzel oldu. Arkadaşlar sıra bende. Ben de çok merak ediyorum. Acaba çok nasıl olacak? Hazırsanız ben de başlıyorum. Başlıyorum.
Elif hazır mısın?
Evet, şimdi başlıyorum.
Tamam. Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar bakın Elif de çok güzel yaptı benim gibi.
O kadar güzel oldu ki arkadaşlar, siz beğendiniz mi? Beğendiyseniz tarifini yapın evde.
Evet.
Siz de bu deneyi evde yapın ve bizimle paylaşın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.